İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar endeksimiz 16 Mayıs bugün, tabi onu söyleyeyim ilk önce. Endeksimiz gayet güzel yükseldi. %1.50'nin üzerine, 1.5'un üzerine yükseldi. Bazı hisseler arkadaşlar zıpladı resmen karanlık odada. Bazıları arkadaşlar biraz aşağı doğru indi karanlık odada. Karanlık odada toplam 93 milyon liranın üzerine bir para girişi var. Gün boyunca arkadaşlar 497 milyonken sadece karanlık odada arkadaşlar 5 dakika içerisinde 93 milyonluk bir para girişi oldu. Peki baktığımız zaman hangi hisselerde ne var? Bakın Magen arkadaşlar %3'ün üzerine yükseldi. Yani pardon özür dilerim, %2.93'ün üzerine yükseldi karanlık odada. Arkasından baktığımız zaman Anadolu Efes, Kayse, Big Chef, Kozmo, Söktaş, Kaplamin, BMS, Telki arkadaşlar bugün patron sattı. Sanfuen, Prizma arkadaşlar %1'in üzerinde yükselen sırasıyla olan hisseler arkadaşlar. Bunları söyleyelim. Arkasından GSDDE, arkasından Garfa Enerjisi arkadaşlar. Peki en çok düşen karanlık oda hisseler Pegio %1.42, arkasından Select, Samat, Megap ve Garanti Yatırım Ortaklığı arkadaşlar en çok düşen hisseler olarak karşımıza çıktı diye söyleyelim. Peki bunun dışında baktığımız zaman SRVGY, TUCDK, Duoboya, Dojo, İhlas Gazete, Politeknik, Renopol, Astor, FMZ ve MRG ile Ulaş'ta sırasıyla en çok düşen hisseler olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım yarın ola hayrola diyelim. Buradan da karanlık odasının bilgisini vermiş olalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.